Herkese merhabalar. Çamlar büyüdü bayağı ama biz bunlara ilaç vermedik. Bunu hatırlıyorsunuz. Tiram bu. Yani mantar ilacı. Sularken tiramı unutmuşuz. Unuttuğumuz için de en zayıf halka bu şekilde ölmüş. Diğerleri ayakta kaldı ama diğerlerinde de şöyle devrilme emaresi var. Yine tiram vereceğiz ancak bunları ayırmayı düşünüyoruz. Bazıları şöyle bir karış ayırmıştı. altı ayda mecbur ayıracağız. Bu da bizim kedimizin yavrularından biri. Beni hiç yalnız bırakmıyor. Sürekli peşimde. Evet. Ayırmanın ne faydası var? Hem besinini tekil olarak rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde alıyor fidan, hem de daha iyi kök atıyor. Şimdi bunların hepsi yaşıt mesela. Bakalım şöyle bir tane, bir de burada var böyle. Bunlar ikinci yaşında. Gerçi bu bir altı ay yedi ay farkı var ama tabii tek olarak büyümenin avantajını kullanıyor. Şimdi şöyle baktığımız zaman dört parmak arayla ekmişiz bunları mesela buraya. Bunlar geçen seneki tohumların fidanları. Onları da ayıracağız. Öncelikle bunları, bunları ayıracağız. Bu iş için perlit var. bir litre kadar. İşte bir litre kadar da yaklaşık belki biraz daha fazla kum var. Onlardan daha fazla da şöyle şu iki litre kadar da solucan gübresi var taze bu seneki. Bir de bunların yanına şurada şöyle bunları karıştırıp fidanları ekeceğiz. Şöyle torba var. Siyah torbalar. Fidan torbası. Bunlar kiloyla satılıyor. Şimdi bunların diplerine biz şöyle çakıl doldurduk. İkişer, üçer avuç. Torbalarını şöyle yarıya kadar önce dolduracağız. Hafif bastıracağız. Sonra onları ayırarak toprağıyla bunların içine yerleştirip tekrar etrafını karışımla dolduracağız. Evet, bahçe toprağını aldık. Şöyle bir ince eleğimiz var. Ondan geçirdik iki milimetrelik. Şimdi bunun içine şöyle solucan gübresini, ondan sonra kumla, ince kumla perliti de karıştırıyoruz. Bunları birbiriyle şöyle harmanlayacağız.
Karışım hazır. Kumla perlit baskın görünüyor. İkisi de kuru olduğu için solucan gübresi arada kaynadı. Ama ıslatılınca o da ortaya çıkar. Rengi koyulaşacak. Torbaları yarıya kadar dolduracağız. Şöyle. Şimdi çamların etrafını şöyle bir malayla temizledik. Açtık etrafını. Şöyle arasında açıyorum ki rahatça teker teker alayım. Şöyle bir çizgi yapıyorum. Böyle tek olarak gelecek o. Bir tane de bu var. Şöyle yavaşça kaldırıyorum. Aynı şekilde diğerini de. Evet, bütün torbalar hazır. Şimdi iki tane işlem yapacağız. Bir tanesi bu toprağı ıslatmak. Fideleri ekmeden önce. Bir de buradaki fidelerin içine şuradan tiram damlatacağız. Bunların ihtiyacı yok. Bunlar yaşını geçtiği için artık şöyle. Sonra şöyle suyla bunların içini dolduracağız ve çekmesini bekleyeceğiz. Bir iki saat. Ondan sonra da ekeceğiz. Evet, kaplar suyunu aşağıya verdi. Bunlar beklerken biz bu arada kapatma toprağını ayarlayacağız. Şimdi fideleri diktiğimiz zaman rüzgardan sallanmaması için şöyle ince çakıllı kum, bir de solucan gübresini karıştıracağız birbiriyle. Ondan sonra da iyice karıştıracağız. Fideleri dikip etrafını bununla, bu karışımla dolduracağız.
Evet, karışım toprağı, e, kapatma toprağımız da hazır. Solucan gübresiyle çakıllı kumu karıştırdık. Şöyle. Şimdi birer birer dikeceğiz. Geçen seneki çamları önce. Şöyle. Şimdi şöyle ortasına koyuyorum fideyi. Ondan sonra da etrafını şöyle karışımla dolduruyorum. Şöyle doldurdum içini. Bu aynı zamanda drenaj sağlıyor. Bakın şöyle dik duruyor. Evet, geçen seneki fidanları diktik torbalara. Şimdi bunları açığa koymayacağız. Evde de büyütmeyeceğiz. Ne yapacağız? Şöyle bir şey yaptık. Şöyle küçük bir Şöyle on beş santimlik, yani torbanın yüksekliğinden biraz daha düşük bir derinlikte çukur kazdık. Şöyle bir de meyil verdik şöyle aşağı doğru su birikmesin diye. Torbaları teker teker şöyle yerleştireceğiz. Evet, torbanın biraz ağzı dışarıda kalıyor. Şöyle yan yana koyuyorum bunları. Sabah güneşi vuruyor buraya. Şöyle. Evet, şimdi bir miktar toprağın içinde kalacak ve kökleri donmayacak. Şimdi sıra geldi ufaklara. Ufakları da teker teker şöyle alıyoruz. Toprağıyla. Şöyle. Şimdi tek olanları aldık. Alıyoruz. Böyle ikili üçlü olanları ayıramayız şu anda. İlla ki köklere zarar verme ihtimali var. Onun için böyle büyük ve tek olanları mesela şöyle toprağıyla alabiliyoruz. Bunları da nasıl alacağız? Tek parça halinde alıp dikmek lazım. Bunlar da seneye ayrılacak. Yani kök gelişimini sağladığı zaman. Evet, hepsini diktikten sonra şimdi sıra geldi can suyu vermeye. Bu da leğenin içine torbalardan akan su. İçinde solucan gübresinin sıvısı da var tabi. Bunları azar azar şöyle dibini gölleyecek şekilde bir can suyu veriyoruz. Artık haftada bir sulansa onlara yeterli artar bile. Çünkü toprağın içinde duracaklar neticede. Evet. Şimdi suyunu çekmesini bekliyoruz. Ardından bu toprağı şöyle bu tarafa doldurabiliriz mesela.
Toprak hizasına kadar dolduruyorum. Arılar gelmiş, arılarla dolduruyorum.